Herkese selam, kocaman merhabalar sevgili Başaklar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz diyorum. Bugün şubat ayına özel sizlerin niyetine bir kurşun bakımı gerçekleştireceğiz. Şimdiden hepinize hayırlı, uğurlu, güzel, süper, süper bir şubat ayı diliyorum. Güzellikler sizlerin olsun. Güzel yorumlarınız da benim olsun diyorum. Şimdiden kanalıma abone olan, güzel yorum yapan, izleyen, beğenen herkese bu bakım şifa olsun. Varsa şöyle yüreğinizden geçenler, aklınızdan geçenler, onları şöyle bir arkadaşlar aklınıza tekrardan bir getirin bakalım. Güzel bir şubat ayına kocaman bir merhaba diyelim sevgili Başak Burçları. Başak Burçları için şubat ayına niyet ediyorum. Evet sevgili Başak Burçları. Bu şubat ayında neler var neler yok şöyle bir bakalım. Kocaman bir P harfiniz var. Şu şekilde. Yani şuradaki bağlantı umarım görünüyordur. Şu şekilde. Yani şuradan <laughs> ayırsam. Bakar mısınız? Baya baya bu bir P harfi. Yani çok D diyemeyeceğim. Baya baya P harfi. Şimdi arkadaşlar birincisi P harfi. Birkaç anlamı var söyleyeyim. Birincisi P harfi sizin biraz sıkıntılı olarak gittiğiniz bir yolu anlatıyor. Yani eğitim yolunuz, aşk yolunuz, para biriktirme yolunuz, iş yolunuz evet ilerliyor ama birazcık demek ki son zamanlarda tökezlemiş. Çünkü üstü birazcık dikenli görünen bir P. Yani öyle böyle tıngır mıngır ilerleyen bir aşk hayatı, iş hayatı vesaire var. Ve bununla alakalı bir düzelme, bir iyileşme, bir sağlık dönemini anlatıyor bu bir. İkincisi genel sağlık dönemini anlatıyor. Sağlığınızın iyileşmesi, böyle bir durum artı bir konu yanlış giderken, yani yanlış yolda olduğunuzu bildiğiniz bir şey vardır. İlla ki kalkıp da yasak aşk yaşama, okulun kötü gitmesi, sadece bunlar. Mesela sigara içiyorsunuzdur. Evet beni, beni işte çok rahatsız ediyor, farkındayım. Sağlığıma zarar veriyor, işte dişlerim şöyle böyle oluyor, bunun ben farkındayım. İşte yeme stilim, sürekli hamur işi yiyorum. Evet farkındayım, zararlı ama kendimi tutamıyorum. İşte bununla ilgili ya da dediğim konular da olabilir. Belki aşk hayatınız olsun, okul, iş. Evet bir şeylerde çok geride kalıyorum. Benim daha iyisini yapmam lazım. Yanlış bir şeyler var hayatımda. Ee, bunun veya buna benzer konularla alakalı belki hani kira ödeme alma, belki bu tarz bile olabilir. Doğru gitmiyor. Hemen benim bir şeyler yapmam lazım. Benim bu yanlıştan kendime, ailede yanlış yaptığını düşündüğünüz birisi varsa bu kişinin de yanlıştan dönmesini isteyebilirsiniz. Ve tabii ki P harfi adında soyadında P harfi olan bir insana anlatıyor. Ama arkadaşlar bakın konumu itibariyle şu şekilde değil mi? Tabii ki sağı solunu şu anda söylemek doğru değil. Ama şunu söyleyeyim, çok altlarda kalmış. Hem yukarıdan bakınca görünüyor.
Hem alttan bakınca, yani hem bilinçli olduğunuz şu anki durumda da var bu insan, hem de geçmişinizde, bilinçaltınızda da oldukça yer kaplayan, ki büyük görünüyor. Oldukça da bilinçaltınızda yer kaplamış, hala da yer kaplayan bir insan bu. Adında soyadında P harfi olan kişi. Kadın erkek diyemiyorum. Sadece içinde yine söyleyeyim. Bakın çok küçük, belki yani kameradan görünmeyecek kadar. Ay bu arada kalp oluyor. Ay gerçekten çok tatlı bir <laughs> çok tatlı bir kalp. Ben buna nasıl kötü derim? Diyemem zaten. Yani iyi ya da kötü dememiştim. Ee, sağını solunu belli olmaz. Ama içinde bir kalp var. Ay, çok güzel. Şurada da iki tane göz var arkadaşlar. Kuş gözü gibi. Değil mi? Sanki sizi böyle güzel gözlerle, sevgiyle, ilgiyle, aşkla izleyen bir insan var. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki içinde ufak tefek bir dikenler var. Biraz e, yani seviyorsunuzdur ama canınızı yakıyordur. Çocuğunuz da olsa, aileden biri de olsa, arkadaşınız da olsa demek ki zamanında canınızı yakmış. Diyorum ya, bir şeylerin düzelmesiyle alakalı bir durum olabilir. E, bu hani kötü giden bir şeyi bakın düzeltme gibi iyi şeyler var. Aynı şekilde de adında soyadında P harfi olan kadınsa işte kızlık soyadı vardı belki. Bu kişiyle aranızı biraz daha düzeltme, iyileşmesi, bu dikenlerin hani giderilmesi gibi bir durumunuz görünüyor. Gayet güzel bir e, durum var sevgili arkadaşlar. Onun haricinde böyle pamuk ipliğine bağlı bir işiniz var. Yani oldu oldu olmadı, yani para kaybedeceğiz. İşte birbirimizi kaybedeceğiz. Son kez deniyoruz bu ilişkiyi. Son kez işte bu işi yapacağım, olmazsa ben bir daha okuyacağım gibi düşünceye sahip bir insan var. Yani kendisine okulu için, işi için, aşk için belki de, belki evliliğinize son bir şans verdiğiniz bir dönemdesiniz. Böyle bir şeylere son defa şans verme olayı görünüyor. Birisi belki sürekli sulu şakalar yapıyor, böyle hareketlerinden memnun değilsiniz. Yani son kez affediyorum, bir daha olursa yani görüşeceğiz dediğiniz bir olay var diyorum ya, pamuk ipliğine bağlı. Koptu kopacak yani. Son bir damlayı bekliyorsunuz bu olay ya da bekleyen birisi var. Arkadaşlar bu olay toplamda dört kişiyi ilgilendiriyor. üç kişi çok büyük etkilenecek ama bir kişi, yani düşünün ki bir taraftan buradan ip geliyor, bir taraftan buradan ip geliyor. Kişi arada dengeyi sağlamaya çalışıyor. Arkasında da üç kişi. Tabii ki bir insanın hayatı aile içerisinde vesaire değiştiği zaman ha, bütün ailenin düzeni komple değişiyor değil mi? E, ister istemez etkileniyor. Ya da arkadaş grubu olsun vesaire komple etkileniyor. Ama arada o ipi tutan insan tabii ki daha büyük etkileniyor. Yani özellikle bir kişi çocuksa, çocuğunuz sizseniz, evet siz ve sizden dolayı etkilenen ya da çocuktan dolayı etkilenen siz, eşiniz olabilir. Ondan dolayı siz etkileniyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Bakın bu üç kişiyi idare etmeye çalışıyor. Aynı zamanda şöyle yaptığım zaman güzel bir E harfi görüyoruz. E harfi, P E bakın karşı karşıya. Vallahi P E karşı karşıya. Arkadaşlar E harfi e, bir şeylerin artık yoluna girmesidir.
İyi ya da kötü yoluna girer. Bakın illaki düzeltmek amacıyla değil. İyi ya da kötü yoluna girer. Siz onu affetmeni, affetme. Önemli değil ama bunu gündeme getirme. İş yerine çok kızıyorum. Ama çıkmıyorsunuz o iş yerinden. Hala devam ediyorsunuz. İyi ya da kötü devam ediyor okulunuz, o, bu. İyi ya da kötü bir şeyleri devam ettirmenizi anlatır. Onun haricinde tabii ki adında soyadında E harfi olan bir insanı anlatır. Ama muhtemelen bakın burada e, hani annemin, babamın, çocuğumun, eşimin adında soyadında E harfi var. Ben onlar için çalışıyorum. Evet gerçekten yani çok doluyum. Yürek olarak çok doluyum. Çok sıkıntıdayım. Ama e, o ipleri tutmamın, her şeyi bu kadar idare etmemin sebebi işte bir insan var. Adında soyadında işte E harfi var. Ben onun için gerçekten e, dayanıyorum dediğiniz bir insan olabilir. Ya da bir niyetiniz var. Bir meslek sahibi olacaksınız. İşte içerisinde E harfi vardır. Sadece onun için dayanıyorum diyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar devam ettiğimde şurada bir tane yedi rakamı görünüyor. Kamerada çok yamuk duruyor ama tık tık yedi. Ama kamerada çok farklı duruyor ya. Umarım görünüyordur şu yedi. Evet, kamerada biraz farklı görünüyor. Ama orada bir yedi rakamı var sevgili arkadaşlar. Bu e, yedi rakamı en başta mucizeleri, her ne olursa olsun mucizeleri anlatır. Hayatınızda olmaz dediğiniz, imkansız, mümkün değil dediğiniz bazı şeylerin oluşunu anlatır. Şurada da sanki bir ve yedi gibi göründüğü için ayın on yedisi civarlarını anlatıyor. Ayın on yedisi civarlarında bakın bilinçaltı olduğu için ki bilinçaltınız dümdüz değil, bazı burçların dümdüz, sizin karmaşık görünüyor. Soruyorum, bizim bel kemiğimizi sarsacak, işte işimi, çocuğumun okulunun düzenimizi bozacak ne var? Bir burçta şöyle bir durum çıktı. Çok dedim kompakt görünüyorsunuz. Acaba dedim zamanında herkes eve kapanmıştı. Uzaktan şu bu olmuştu. Gene mi var acaba? Her şey aynı yerde görünüyor. Bakın sizde de on yedisi çıktı ayın. Acaba ki siz daha böyle geniş geniş görünüyorsunuz ama sizin de sanki bilinç altınızda ya da e, böyle konuştuğunuz ne var? İşte ülkede bu bu olacak ya, ben öyle hissediyorum. Ne söylediniz? İşinizle ilgili ya bilmiyorum olur mu, kapanacağız. Yok sağlık olayları şöyle olacak. Ne söylediniz? Belki bir tahmininiz var ve ayın on yedisinde siz ne tahmin ediyorsunuz? Ayın on yedisine ne düşünüyorsunuz? Ayın on yedisinde siz neredesiniz? Ayın on yedisi civarlarına bir bakın bakalım. Siz ne söylüyorsunuz, ne konuşuyorsunuz, kiminle tanışıyorsunuz? Çünkü bu kişiler, bu insanlar, bu yaşadığınız yer, işte eğitim aldığınız yerler vesaire ya da Çoluk çocuk işte aa bak bu benim arkadaşım diye size kimi getiriyor? Bu insanlarla ilgili siz iyi ya da kötü ne düşünüyorsunuz? Çünkü arkadaşlar düşünceleriniz baya baya doğru ve çıkabilir, yani baya baya karşınıza çıkıyor. Bakın bilinçaltınız şurası kadar, anınız kadar en az hareketli. O yüzden sizin beni izlemeniz ne kadar gerçekse, görebiliyorsanız burası da aynı dümdüz değil bakın, hareketli. Yani aynı şekilde düşünceleriniz gerçekleşebilir. Ee, ya ben kötü düşünüyorum. Kötü düşünmeyin. İyiye düşünmeye çalışın. Hani oraya kötü düşündüm deyip oraya odaklanmayın. Biraz daha iyiye odaklanmaya çalışın. Ama siz o kişiden ya dolandırıcıya benziyor ya. Yok hayır sağ olun biz istemiyoruz deyip kaçın mesela. Hani illaki dolandırıcıya benziyor mu olsun para vereyim de demeyin yani. Hani orada ne iyi ne kötü ona bir bakın. Ha, sağlık olayında illaki kötüyü düşünmeyin mesela, sağlık olayında da iyiyi düşünün. Onun bir ayrımını yaptığınız takdirde bence içinize dönüp oraya bir bakmak önemli olacaktır. Çünkü arkadaşlar biraz içiniz sizi yönlendirecek gibi duruyor. Onun haricinde, çünkü burası bilinçaltı ve hani arka planda düşündükleriniz ona keza çok hareketli görünüyor. Onun haricinde şu kısım var. Burası beni birazcık şaşırttı. Çünkü burası birazcık ağaç kavuğuna benziyor. Ağaç kavuğu da arkadaşlar yuvadır. Yani saklanma, gizlenme olayları değil. E, ailenin içini yani yuvanızı anlatıyor ve yuva birazcık dışarıya taşmış. Yani hane içinde konuşulan konular birazcık dışarıda. Biraz birikiminiz mi var mesela, altın mı yaptınız ya da yapmayı mı düşünüyorsunuz? Bir değişiklik mi var hane içerisinde? Yani sadece düşünüyorum dediğiniz şeyi birileri kalkıp sanki olmuş, yapıyormuşsunuz gibi anlatabilir. Sonra karşınıza e hani böyle yapmıyor muydun? Sen nereden biliyorsun? Ben ne yapıyordum, ne yapmıyordum? Sana demek ki bizden birisi söylemiş. Aynı ortamda bulunduğun birisi söylemiş. Yani o yüzden biraz hane içi çok fazla dışarıya e, taşabilir kazancınız, yani en belki absürt düşüncelerinizin bile dışarıya taştığını. Öyle düşündüm yani. Sadece düşünceydi. Dediğiniz şeyler bile dışarıya çok çok taşabilir. Bir de bir uyarı e, alabilirsiniz sizden yaşça büyük bir insandan. Ama çok böyle yakınınız değil. Hani bazı insanlar var sizden yaşça büyüktür. Aranızda bir otuz yaş falan fark vardır. Sizi uyarır ama onun uyarması size böyle bir gıcık gelir. Yani sen tamam amca beni uyarıyorsun ya da tamam abla sen beni uyarıyorsun da ben zaten bunu biliyorum. İşte iş hayatı çok zor. E ben zaten biliyorum bunu. Ama sen benim ne yaşadığımı bilemezsin. Tamam sen beni uyarıyorsun tamam. Ama <laughs> uyarmana gıcık oldum gibi böyle bir e, enerji aldım. Yani büyük olup da ben senden büyüğüm sana akıl verebilirim. E, benim öğütlerimi dinle. Kendi hiçbir şey yapamamıştır ama size öğüt verir. İşte benim evliliğim çok kötüydü. Dört tane evlen. E, ama sana çok iyi bir ilişki tavsiyesi vereceğim. Veremezsin. Eşlerin ölmediyse, e, sen bile bile ayrıldıysan hepsine bana iyi bir ilişki tavsiyesi veremezsin. Kendi uygulamamış size tavsiye veriyor. Yani kelin size bu saç çıkarır gibi bir tavsiyede bulunması gibi bir durum. Çok fazla <laughs> bakmayın yani ne önerdiğine. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde sevgili arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.